Merhaba arkadaşlar, e, videoda işte ses kayması olmasın diye buradan başlattım. Neyse. Bugün de <laughs> Among The Sleep oynuyoruz.
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
Hey tatlım, içeceğini hala bitirmedin mi? Oha mnaki.
Uh, careful.
Oha be bebektik doğru.
Might break. <laughs> No, only for a minute.
E, oyunda bebeğiz biz, oyun indie korku oyunu gibi.
Mommy just has to make sure that the cake is...
Tipe gel abi. Abi ellerimize ele bak, el el, el.
Mm-hmm.
I am the baby. Bir dakika, her videoda olan bir muhabbet var. Ee, evet kaydediyor.
There,
Ee, geçen videolarda olan bere niye olacak?
there, and there.
Ne, neden, niye diye sorabilirsiniz. O gün bugün takmadım.
<laughs> Oh, look at you.
Buraya mı getireceğiz?
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Ee, neyse bugün takmadım o bereyi. Saçımı kestirmiştim zaten.
Happy birthday, sweetie.
Ee, al. Anne, anne bana bana pasta ver, pasta ver.
Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake. Chugga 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 choo choo.
Ee, oyunu daha hiç açmadım. Oyunun hakkında pek bir bilgim yok. Bir oyuncak e, ayımız falan var falan böyle.
Here it comes through the tunnel.
Oyun böyle işte.
Choo choo.
Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Anne, anne beni bırakma.
I'll be mm, right.
Dön, yalan söylüyorsun. Beni beni bırakacaksın. Hey. Gel buraya anne. Boku yedik vallahi. Biz bebeğiz. Ne oluyor? Ee, gene kaydediyorum diye bakacağım. Evet, rahatsız olabilir. Oha, ne oluyor? Böyle bir şeyler oluyor, neyse. Ee, oyun sapıttı şu an. Ne oluyor? Aha. O ne?
Hey, boo.
Hey sen. Evet ben. Ne oldu anne?
Look what I found.
Bak ne buldum. Hediye bana ver bana.
Wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out?
Kesin oyuncak ayıdır bak. Tahmin ediyorum. Oyunu daha hiç açmadım ama oyuncak ayıdır bak. Yüzde yüz.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Aman ne kadar pastam var senin. Çok tatlı bir şeymiş bu da annesi ya.
Mm-hmm.
Tipe gözlere bak. Gözler çok büyük. Neyse. Anne gözlerini seni niye öyle? Öptü bir de. Hadi.
Biz bebeğiz sonuçta yani. Oha, ne oluyor? Ne yazıyor? Cribbleite Studio. Ha, olabilir. Evet. Bebeğin psikolojinin içine sıçtık şimdi. Tamam, bebek bebek parti. Neyse, oyun bu güzelmiş öyle diyorlar. Benim internetim bok gibi olduğu için e, şey yaptım. E, üç gigabaytlık oyun bu. İddia ediyorum. on altı saatte indirdi. Evet, on altı saat, üç gigabaytı on altı saatte indirdi benim. Sonra niye farklı oyun çekemiyorsun demeyin bana. Anne! Anne! Anne, sakalların çıkmışsın. Neyse, şaka yaptım. Aa, o da.
Here we are.
O kolyeni ver bana.
Hmm, that must be nice.
Ben salarım ona.
Maybe it's a new toy.
Belki yeni bir oyuncaktır.
<laughs>
Bak, iddia ediyorum. Çıkacak şey
uh,
oyuncak ayı demiştim bak.
okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
Neyse, bulamadım. Ee, bir şey arıyordum da neyse bulamadım. Ne, oyuncak ayı çıktı değil mi? Aynen, tahmin etmiştim. Evet, evde tek başa tek başına mıydı neydi? Noel geceleri açıyorduk hani, Noel diye şeyde. Oha. Kutudan bir şey çıkacak. Nesneleri tutmak için left mouse butonu tutsun. Ah, ne oldu şimdi? E, benim ne oldu? Bekle ya, benim klavye. Ha. Ya beni çeksin ya. Neyse, bu ne? Top. Top. Ee, ben güçlü bebeğim. Ben is powerful bebek. Eğilmek için left kontrol tuşuna bas. O baby, baby, baby. Emeklemek yürümekten daha hızlıdır. Tabi bebeğiz yani, yürümekten daha hızlı. Tırmanmak için space. Hani? Buradan da olabilir. Hani? O bebeğe bak. I am a bebek. Hadi nasıl nasıl? Ha, buradan. Olabilir zaten. Olabilir, doğru. Ben is baby. Hadi zıpla. Emekleyerek mi gideceğiz?
Koşabiliyoruz mu? Oh my god. İşte tam da yazdı. Oha. Lan küçücük bir şeyiz, koşuyoruz lan. Oha fil. Fil mi o? Fil. Yok koyun. Yok filmiş lan. Fil. Evet. Beyin gücümüzle fili, fili atıyoruz. Atıyoruz. Yes. Vada. Neyse. Evet, güzel bir oyuncak. Her muhabbet. Evet. Çekiyor. Neyse. Çekmezse çünkü video boka çıkar. Bu ne? Ha, annemin bana aldığı salak şey. Ver bana kutuyu ver. Ha, kutuyu çarpayım mı yerden yere şimdi? Ha? Tıkış, tıkış. Neyse. Ee, hıyar çıktı.
Almayacağım.
Hıyar çıktı.
Oha. Çürük bir şey ama neyse boşuna.
Neyse, espriyi anladınız siz herhalde.
Uçağa.
Aa diyordu yani.
Aksesuarına bak.
Neyse.
Ananı sikeyim.
Şöyle emeklemek yürümekten daha hızlıymış. O da biz askeriz. Oh shit man. Hua. Emekçi. Ne oluyor lan? Öst. Bir dakika, ben bir şey alıp geliyorum. Bir daha. Oyunu durdurayım istiyorsanız. Ee... Oha, güzel efektmiş yalnız. Şöyle yapıyor ve oyun duruyor. Güzel. Evet. Su içtim geldim ve bunu getirdim. Ee, aklıma oradan geldi, bu oyuncak ayı vardı. Neyse. E, şimdi bunun hikayesi bu on altı on yedi yaşında bir şey bu. Ayı tabi. Ee, babam anneme almış bunu işte şey hani bingo şeyleri oluyor, ondan mı ne çıkmış bu. Ali Veli benim çocukluk arkadaşım.
Rezil ettim kendimi. Neyse, ayı vardı oradan e, şey yaptık. E, evet, Ali Veli'ye yaklaşıyoruz. Senin adın bundan sonra Ali Veli. Adaşsın sen onunla, tamam mı? Ali Veli'nin gözler şekil yalnız ha. Ali Veli, sen iz Ali Veli'sin. Höstüdok.
Hey, you found me.
Hey, beni buldun. Tabi bulacağım salak, ben oyuncuyum. Oha.
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
Ne oldu lan, buradan buraya ışınlandı. Aa, oyunda bug bulduk ilk saniyeden. Elleri sandığın içine giriyor.
Not much of a talker yet, eh?
Henüz konuşan. Evet, çok konuşkan değilim.
Let's play a game.
Hadi oyun oynayalım. Yalnız bence oha ışınlanıyor mu? Ne? Ne?
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Ben bakacağım ki. Bakıyorum. Heh, gel pembe pili saklasan benim gözümün önünde ben bulayım.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Evet, güzelmiş bu arada ya. Açtım.
There. You can look now.
Güzelmiş bu arada efekt, böyle kapanma ve gözlerimizi kapıyoruz böyle güzel. Hah. Ne istiyorsun? Ne saklayacaktı ki o pembe filmi? Amına soktuğum ayısı. Buraya saklanır mı lan? Aa, buldum işte.
<laughs> You found it.
Salak değilim ben, o kadar bulurum yani. Ben oyuncuyum, ben gamer'ım, gamer.
Wow.
Oh, wow.
Is that a music box? Does it work?
Çalıyorum. Güzelmiş yalnız bu ayı, ben sevdim bunu. Konuşuyor falan böyle güzel. Evet, bu müzik kutusu. Alabilirsin, sana hediye ediyorum. Alamıyoruz yalnız.
That's a nice melody.
Bu çok hoş bir melodi. Teşekkürler baby diyordum. Ayıcık. Senin bundan sonra adın Ali Veli. Ali Veli is my arkada. Ali Veli de bu adam. Ee, bunu o hani anlamışsınızdır espriyi. Görüşürüz. Neyse. Ee, gerçekten on altı yaşında o yalnız. Ben çocuklarıma şey vereceğim böyle baksınlar, ben benim zamanımda şey yapsın. Neyse, anla, anlatamadım boş.
What's this?
Bu nedir diyor. Oyun indie korku oyunu diye çıktı.
Five thirsty miners upon a dry, dry hill.
Ee, evet bakalım ne yapıyoruz. Kupkuru bir tepe beş beş.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Biraz e, yürüye ama yemek diyelim.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Elveda diyor.
Oyunda acayip bug var yalnız. Elinden bırakıyor, elini alıyor.
Ooh!
Oh. <laughs>
Does it run? How do you start it?
Çalıştırırım ben, bak burada kırmızı bir düğme var, onun üstüne basalım. Basma, yok. Basınca olmuyor.
Ooh.
Oh.
Round and round and round.
Ez beni tren. Ez beni tren. Ya da ben ezeyim seni. Ah, ah, ah.
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something.
Sağ ol kardeş. Göster bana. Sırtıma alayım.
We need someplace very dark.
Çok karanlık bir yere ihtiyacımız varmış. Ben sevmiyorum karanlık.
How your closet.
Dolap nerede? Al dolabım. Kirli sepeti mi bu ne? Oyuncak selesi mi? Al bunu böyle. Kapan. Ya inanamıyorum. Ee, benim internetim biz başkasından şey yapıyoruz. üç, üç gigabayt bakın, üç gigabaytı on altı saatte indirdi. Yani o derece bok gibi bir internetim var. Ananı bacını, karanlık. Diz karanlık. Aa, girmeyeceğim ben. Neyse. Ee, hikayeye sadık kalmamız gerekiyor. Ve girmemiz.
It has to be darker. Shut the doors completely. Good. This will do nicely.
Güzel, bu işimizi görür. Biz korkmuyoruz mu? Biz bebeğiz. Karanlıktan korkmamız lazım.
I hope there are no monsters in here.
Umarım burada canavarlar yoktur.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Kendini biraz daha güven.
You might feel a little bit safer.
Oha, ışık çıkardık dedi. Aynen, biraz daha güvendeyim şu. Ne kadar büyük dolabımız var hacı. Ee, bir dakika. on dört dakika olmuş. Tamam. Sorun değil. Devam. Teddy'ye sarıl. Ee, buradan gelmiştik biz, doğru. Ee, oyun biraz korkutucu değil galiba, bilmiyorum.
I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't like this.
Evet, bunu sevmiyorum. Ben de sevmiyorum. Işık. Ya da yürüyen uçak.
Bebeğiz biz bu arada. Bebek. I am baby. Baby, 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 baby. Korkmuyoruz mu lan? Ulan ben olsam var ya. Şu anki halimle orada olsam ben. Gerçi ben normalde ayıyı konuşarak görsem korkarım. Duydun mu bunu? Duymadım. Ben konuşurken duyamıyorum. Heh, şunu şöyle yapak. Bir şeyler geliyor galiba. Hii, anne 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 beni anne anne öldürecek beni.
There you are. What are you doing in the closet? Oh, are you playing with your new friend?
Evet. Teddy'yi sevdim ben lan.
Hello, Mister Bear. Nice to meet you. How are you today?
Annemiz de iyi bir insana benziyor ya böyle.
You've got to stop hiding from Mommy.
Ee,
I hope you had a good birthday, hon. Mommy would be very sad if you didn't.
Hanmış bizim adı.
And now it's time for bed.
Yatma zamanı.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Oha güzelmiş.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world. And they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
Evet, müzik kutusu.
Good night, hon.
Han, bizim adımız Han. Biz Çin miyiz? Biz Japon muyuz? Han. Neyse oyun güzel bir şeye benziyor. Şey. Grafikler falan önemli değil bir oyunda. Ee, neyse şöyle oturayım. Biraz. Ya önemli tabii ki de yani. Güzel olmuş böyle de yani. Ee, psikolojik. Kafam üşüyor yani, keşke kestirmeseydim ya. Allah'ım. Anne şarkı söyleme, uyanıyorum. Teddy uyan lan. Ben uyandım. Oğlum uyansana. A S D A S D A S D. Teddy. Şşt. Ha gitme. Aa! Ayağa mı kalkıyorsun, gidiyorsun mu? Evet. Teddy'yi kaçırıyorlar. Yok, Teddy uçuyor bence. Teddy uçma. Uçma bak döverim. Aa, hıyar çıktı. Hıyarına bakalım bir. Oha, beşiğimiz uçuyor. Evet, yürüyen uçağı duyduk ama uçan beşiği duymadık. Lan bebeğe yapılır mı? Biz is baby. Oo, bu arada odamız da real ha.
Teddy. Teddy. Yalnız bu oyun beni ürkütmeye başladı, ben size söyleyeyim. Q ve E tuşlarını kullanan. Ha, ayağa mı kalkacağız? Ee, hadi. Ektir. Nasıl açacağız? Fuck you. Belki de bunu çıkacağız. Ha, anladım. Evet. Çok zeki bir şeyiz biz ya. Evet, şimdi buna uzanarak sütümüzü alacağız. Yeah. Babies is süper. Neyse. Biraz eğle. Beni gör lan kamera. Ee, kamera arada beni görmezse özür dilerim. Ee, yapacak bir şey yok. Yoktur. Neyse. Bu ne lan? Kamera. Kamera değil, kilit, pardon, kamera ne? Prizleri emebiliyoruz mu? Oha. Ne oluyor lan? Seslere bak. Evet. Annemiz ağlıyor. Neden ağlıyor? Belki <laughs> yapıyordur. Belki ağlamıyordur. Belki başka bir şey vardır. Ee, bebek olmamız oyunda bir tuhaf ama çok hoşuma gitti benim şu an ya, bebek olmamız. Bebek oldum ben. Ben tekrar ergenlik döneminin önceki dönemi aldım. Ne söyleyemedim ya. Aç kapıyı. Geliyorum anne. Bunu mu alacağız? Ne, ne yapacağız? Anlamadım ki. Açın kapıyı lan. Buradan mı gireceğiz? Buradan gireceğiz. Aç kapıyı. Mouse. Evet, açmaya çalıştım ama kapattım kapıyı. Evet, böyle kapı açma animasyonlarından nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum ya. Böyle kapı açma şeylerinden. Oha. Korkuyorum ben, fişi çekeceğim. İmdat. Fişi çek. Aa, vallahi çekiyoruz. Aman tanrım, fişi çektik. Tabii ben nasıl düşünüyorsam artık yani bayağı iyi düş- Evet, bir, bir kere daha bakalım. Ee, yirmi bir dakika olmuş anasını satayım. Neyse şöyle bir otuz dakika olmuş olsun.
Arnavut ciğeri. Dedi neredesin lan? Kro. Öz anasını bacını. Teddy oğlum bak beni korkutma. Ee, oyundaki save alma sistemini ee, son kontrol noktasına yükle. Ee, ne oldu lan? Ha düştük. Ha tabii normal aslında, güzel olmuş bu da. Düşebilmemiz. Normalde koşarken bebekler düşer. Abi güzel olmuş yalnız ha, hoşuma gitti benim. Ben videonun yarısını ağlarsam şaşırmayın amına koyayım. Neyse küfretme. No küfür. Sığmıyor bu buradan. Demek ki bununla bir şey olmayacak. Enga! Gene düşeceğiz. Evet, koşarken düşen bir bebeğiz. Çok iyi ya. Abi koşarken düşüyoruz oyunda. Muhteşem. Aziz Allah. Ezan okunuyor burada. Burada diyorum bu arada. Topun üstüne çıkabiliyoruz mu? Ee, hadi iyi. Bebek. Oha, yangın söndürücü. Alalım bir zombilere dalalım. Salak bir bebeğiz biz ya. Çık buraya. Saftrik oğlu saftrik bebek. Ama çok tatlı bir şeyiz biz ya. Bu, bu ne? Görmüyoruz kendimizi de. Inga düştü. Ha içinden bir şey alacağım.
Thank you.
Bir şey değil canım.
Something's
Oha yıkamışlar ayıyı ayıyı.
not right. We need to find your mother.
Unutma, bu senin de başına gelmişti. Ali Veli'yi yıkamışlar. Ben sana Teddy değil Ali Veli diyeceğim. Çünkü benim e, ayım da Ali Veli'ydi. O hop sırtını aldık. Neyse, e, yürüyen uçak ne etkilendim ben de aldık yerine aldık diyorum. Sorun yapmayın. Teddy bear. O açıldı tabi. Ayıcık elimizdeyken her şey yolunda gider. Gider. Koşan çocuk.
We have to be very quiet. You don't know what might be listening.
Evet, oyunu kaydetti. Ee, videoyu bitirsem mi acaba ya? Oyun kaydediliyor dedi ve kaydetti oyunu. Evet. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, oyunu bayağı sevdim ben ya. Bakayım kaydediyorum. Evet. Oyunu bayağı sevdim. Neyse. E, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yakın bir zamanda tekrar çekeceğim bu oyunu. Çünkü çok hoşuma gitti bebek falan böyle. Ee, abone olmayı unutmayın falan işte, neyse. Ee, tamam.